Zafer benim neye sinirleneceğimi çok iyi biliyor. Bakın Zafer beni çok iyi tanıyor ama ben Zafer'i tanıyamıyorum.
Gözde niye? Dur.
Zafer herkesin ağzıyla huy değiştirebilen bir adam.
Gözde. Allah Allah.
Şimdi eğer ki böyle olmamış olsaydı çatır çatır ben bu adama her verdiğinde iyiysem her zaman söylüyorum bir insanı 40 gün sırtında taşırsın, kıymetli olursun.
Bir gün indirince.
Bir gün indirince bakın işte sonucu bu oluyor.
Şimdi aslanım size soruyorum.
Buyurun.
Sizce ben eşimi seviyor muyum, sevmiyor muyum? Bu şeylere rağmen katlanıyor muyum, katlanmıyor muyum? Siz bana yorum yapın.
Seviyorsun canım. Hissediyoruz onu.
Ya bence seviyorsunuz.
Bundan 2-3 hafta öncesinde biz bazı bir sıkıntılar yaşadık. Bu sıkıntıların yaşandıktan sonrasında ben eşimi gene barıştık, anlaşma yaptık.
Evlilik herkes yaşıyor. Evet.
Dedik ki böyle böyle borçlarımızı beraber öderiz diyerekten bir <laughs> konuşma yaptık kendisiyle.
Güzel.
Ve ben ticaretimde öyle bir damga yedim ki 4-5 tane projem iptal edildi.
Tamam.
Oo yazık.
Edilir.
Evet.
Çok geçmiş olsun. Hay Allah.
Ve ben buna rağmen hala eşimin yanındayım.
Ekmek parası. Gözde yüzünden mi kaybettin
Peki çok merak
Bir dakika.
işleri?
ediyorum.
Evet evet. Gözde yüzünden mi bu işleri kaybettin?
Gözde yüzünden mi işleri kaybettin?
Bir dakika.
Evet.
Zafer.
Efendim.
Öncelikle bize bağlandığın için ben sana çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim aslanım.
Belli ki birbirinizi çok seviyorsunuz. Ben senin sevgine inanıyorum. Buradaki herkes de inandığını düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Hakeza Gözde'nin de öyle. Birbirini, hani belki sizin ilişki dinamiğiniz bu.
Evet, kimi öyle.
Böyle mutlu oluyorlar.
Anlatabiliyor muyum? Böyle yaşıyor olabilirsiniz. Aradığın için de çok teşekkür ediyoruz. Bize bağlandın, kırmadın ablacığım.
Ben teşekkür ederim.
Zafer'cim kendine iyi bak ablacığım. Görüşmek üzere.